Allah'a binlerce şükür. Bunca yaşanan kötü şeyden sonra bu haber ilaç gibi geldi vallahi. Büyükler boşuna dememişler. Her musibetin arkasından bir hayır vardır diye.
Ya siz ciddi misiniz? Bana şaka mı yapıyorsunuz? Ha?
Hayır. Bak yazıyor burada. Gözümle görmesem ben de inanmazdım. Ne harika bir şey değil mi? Çocuğumuz olsun istiyordun, oldu işte.
Yusuf Bey, sizi muayene etmemiz lazım. Bade Hanım, neden ayaktasınız? Sizin de dinlenmeniz lazım.
Öyle de.
Sağlık şaka kaldırmaz. Hemen şimdi odanıza geçin.
Tamam Badeciğim. Doktor bey doğru söylüyor. Hadi kızım, gel istirahat et. Ha? Hadi sonra konuşursunuz.
Yusuf Bey, sizi de yatağa alalım.
Gördünüz mü, doğru düzgün sevinmedi bile.
Kızım, Yusuf daha hiçbir şey anlamadı.
Allah aşkına çocuk muyum ben? Sevinse bir şey söylerdi. Hadi konuşamadı, heyecanlandı diyelim. En azından gözlerinden belli ederdi, o bile yok.
Badeciğim, erkek milleti öyle çok coşkusunu, heyecanını falan belli etmez. Anladın mı? Hele ki böyle söz konusu bebekse azıcık bir müsaade etmek lazım. Dur be çocuğum biraz. Adam şöyle bir anlasın. Göreceksin bak, gelecek elini ayağını öpecek ayol.
Biz öyle girerken Yusuf hazırlanmış nereye gidiyordu?
Bana o kızı yakalattığınızı söylemiştiniz.
Evet. Ne ilgisi var şimdi bunun?
Çünkü kocam apar topar ayaklanınca aklıma o kadından başkası gelmiyor.
Ay Bade. Vallahi billahi şimdi böyle şak diye düşüp bayılacağım ayol. Kızım, oğlumdan bebek bekliyorsun. Hı? Seni bu halde bırakır mı benim oğlum? Yüzü tutmaz bir kere. Bir tane. Bak her şey değişecek. Her şey güzel olacak. İnan bana. Ben oğlumu tanıyorum.
İnşallah yanılmazsınız.
Yusuf.
Heh. Buyurun. Ben oğlumu tanırım demedim mi? Heh? Bak düşündü düşündü. Kalktı geldi yanına.
Çok heyecanlıyım Yusuf. Hala inanamıyorum.
İçeride doktorla konuştum. Bir jinekoloğa görünmen lazım.
Nereden çıktı bu ayol şimdi?
Ya nereden çıktısı var mı? Doktorla konuştum diyorum. Bebeğe zarar gelmiş olabilir diyor. Bir muayene olman lazım yani.
Ben gayet iyiyim. Bebeğimi de doğuracağım.
Bade. Tamam bak bu bebeği istediğini biliyorum. Ama bencilliğe gerek yok. Belki çocuğa zarar gelmiştir. O kadar ilaç aldın, narkoz aldın. Bir gösterelim.
Ben iyiyim dedim ya Yusuf. Bebeğim de iyi. Hem her şeyin vardır bir çaresi. Biz bu bebeği istiyoruz. Önemli olan da bu değil mi?
Ben hastanedeki doktordan randevu aldım. Sen bir muayene ol. Sonrasını konuşuruz.
Şimdi mi?
Evet şimdi.
Hemen baksınlar, bir şey varsa ortaya çıksın işte.
Allah Allah. Nereden çıkartıyorsun Yusuf Allah aşkına? Niye şimdi kadın gitsin de böyle el alemin doktoruna muayene olsun? Onun bir doktoru vardır değil mi? Yarın kendi doktorundan randevu alır, birlikte gidersiniz.
Ya ne yarını, ne kendi doktoru. Riskli bir durum var işte. İşimiz acil.
Yusuf haklı anne. Gideyim muayene olayım da hiçbir şeyin olmadığını anlayalım, rahat rahat sevinelim.
Tamam tamam.
Beyim.
Tamam siz gidin, ben birazdan geleceğim.
Bir sorun mu var?
Yok bir sorun.
Tamam çocuğum tamam. Biz iniyoruz.
Şu kadın Yusuf'un etrafında dolanıyor ya, sinirimden ölüyorum.
Ay Bade bırak Allah aşkına bu kadını kızı. Benim canımı sıkan aşağıdaki doktor meselesi.
Niye, ne sorun var ki?
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor da.
İşte birkaç tahlil yaptırmam lazımdı. O yüzden Havva'nın yanına gidemedim abla.
Sıkma canını beyim. Kız orada bir başına diye ben varır gelirim yanına, sen merak etme.
Tamam sen söyle ona. Ben yanına gideceğim. Bir daha da hiç ayrılmayacağız. Bu saçmalıkların hepsi de bitecek. Sen söyle.
Senin niyetin belli ya. Benim içim rahat artık. Havva'ya gerekeni derim ben. Kavuşacaksınız inşallah.
İnşallah abla.
İyi, ben gideyim.
Abla. Şunu al, yanında bulunsun. Lazım olur belki.
Sağ ol beyim. Geç kalmayayım.
Onlar nakil yüzünden endişeliler. Ama benim böbreğim zaten yerinde, ikisi de ve sağlıklı. O yüzden bir an önce muayene olup bu saçma konudan kurtulmak istiyorum ben.
Of Bade of. Ben sana bunu diyorum ayol. Bu adam şimdi seni yatırıp muayene etmeyecek mi?
Ultrasonla da bakarken nakil olmadığını anlarsa ne yapacağız o zaman?
Canım onunla onun ne alakası var? Adam benim böbreğime bakmayacak ki, o başka bu başka.
Kızım, şu anda özellikle bu işin üstünde durmuyorlar mı bunlar? Adam şöyle bir bakayım dese, ha? Ameliyat ameliyat olmadığını anlasa ne olacak? Yusuf'un yanında her şeyi anlatırsa ne yapacağız?
Ay ben bunu hiç düşünmedim. Ne yapacağız biz? Doktorla konuşalım. Sesini çıkarma diyelim.
Doğru ya, doktor da bizim 40 yıllık ahbabımızdı. Tanıyor muyuz ayol? Ha? Ya doğrucu Davut gibi böyle patır patır anlatırsa ne olacak? Ah canım, burada mıydın? Biz de seni bekliyorduk.
Bu taraftan.
Endişelerinizde haklısınız Yusuf Bey. Böylesi ciddi ameliyatlarda gebelik anneyi normalden fazla yorar bazen. Ancak muayene etmeden kesin bir şey söylemek doğru değil. İsterseniz içeri geçelim Bade Hanım.
Yusuf'cum, Bade belki senden rahatsız olur. İstersen biz burada bekleyelim ha?
Sen karışma artık.
İşte burada. Bebeğiniz oldukça sağlıklı görünüyor.
Bu mu bebek?
Evet, henüz epey küçük.
Eğer ultrasonda sıkıntı yoksa yazın da tahlilleri de yaptıralım.
Bade Hanım, kımıldamadan yatar mısınız? Bir şey kontrol ediyorum da.
Sorun mu var?
Yusuf, niye kuruntu yapıyorsun? Doktor hanım bebek gayet sağlıklı dedi ya.
Nakil ameliyatını bu hastanede mi yaptırdınız?
Evet.
Ameliyatla ilgili mi bir sıkıntı var?
Bir terslik diyelim. Durumu hocamla görüşmem gerekecek. Müsaadenizle sizi yalnız bırakacağım. Bekleme odasına.
Geç kızım sen şöyle geç.
Efendim.
Vedat Bey, ben Doktor Melek. Bir hasta hakkında bilgi isteyecektim.
Evet, dinliyorum.
Biraz önce Bade Hancıoğlu'nu muayene ettim. Sanırım böbrek naklini siz gerçekleştirmişsiniz.
Evet.
O zaman konsültasyon için buraya kadar zahmet etmenizi rica edeceğim. Zira göreceğiniz şey sizin de ilginizi çekecek.
Hemen geliyorum.
Peki.
İyi beyim iyi. Merak etme, çok iyi. Senin gelmediğini duyunca biraz üzüldü, kızdı ama onun tafrasını biliyorum sen. Ama kazayı duyunca da delirdi. Gideceğim diye tutturdu. Yusuf'a böbreğimi vereceğim. Zor zapt ettim.
O benim canım ya. O benim her şeyim abla.
Bade'nin böbreğini verdiğini duyunca biraz korktu tabii. Can borcum var, boşanamam dersin falan diye. Ama senin hakkaniyetini, merhametini de bildiği için gönlünü ferah tut. Yusuf Bey'im canını verse bile senden geçmez dedim. Seni çok seviyor dedim ona.
Kızın aklı başında değil. Sevdanın yarısı da korkmak derler. Ama senin dediklerini duyunca nasıl sevindi bir görsen. Nasıl huzura erdi. Dört gözle seni bekliyor şimdi. Beyim o testleri yaptırdınız mı siz? Hani...
Yaptırdım, yaptırdım.
Ha, iyi. İyi inşallah sabahına kavuşursunuz birbirinize.
İnşallah.
Ayrı ayrı son geçirdiğiniz gece olur inşallah.
İnşallah. Sağ ol abla her şey için.
Ne demek beyim? Sana iyi istirahatler olsun. Görüşeceğiz.
Memnun oldum.
Ben de Bade Hanım.
Asım Bey çok eski bir arkadaşımdır. Alanında da iyi bir doktordur. Kendisine her konuda güvenebilirsiniz Hamiyet Hanım.
İnşallah haklısınızdır Vedat Bey. Biliyorsunuz bu konu çok önemli. Çok da hassas. En ufak bir hatayı kaldırmaz.
Siz hiç merak etmeyin anneciğim. Neyse bizim durumumuza dönelim.
Ben şimdi gerçekten bir böbrek ameliyatı geçirmiş olsaydım hamileliğimi nasıl etkileyecekti? Bu zorlanır mıydım?
Hamilelik kendi içinde yeterince önemli bir durum. Vücudunuzda da belirli bir değişim olacak tabii ki bu süreç içerisinde. Üstüne bir de bu operasyon eklenince sonuçlar fazlasıyla tehlikeli ve sarsıcı olabilir.
Güzel. Şimdi o zaman bütün bu riskleri daha da detaylarına inerek Yusuf'un yanında da tekrarlamanızı isteyeceğim.
Ha bir de siz benim önceden doktorumdunuz. Ben çağırdım, o yüzden geldiniz, tamam. O zaman muayene odasında görüşürüz. Ben Yusuf'u da alıp geleceğim.
Peki.
Asım Bey, Vedat Bey'i hiçbir şekilde tanımıyorsunuz. Lütfen bunu hiç unutmayın.
Siz hiç merak etmeyin Hamiyet Hanım.
Hadi anneciğim çıkalım biz de.
Bade, bu yaptığın doğru mu Badeciğim?
Hangisi anneciğim? O kadar çok yanlış şey var ki.
Ne bileyim, bütün riskleri Yusuf'a anlatmak gibi. Olmadığın ameliyatın altını durmadan çizmek gibi. Peki tehlikeli diyerek Yusuf bebeği aldırmaya kalkarsa o zaman ne olacak?
Siz hiç merak etmeyin anneciğim. Öyle Yusuf bebeği zorla morla aldıramaz. Hem madem bıçak altına yattım, bırakın da durumu sonuna kadar çıkarım için kullanayım. Yusuf bu bebeği doğurmak için neleri göze aldığımı bilsin. Değil mi anneciğim? Ha. Bir de siz benim muayeneme gelmeyin. Öyle gereksiz yere heyecan yapıyorsunuz. Sizin yüzünüzden ben de geriliyorum.
Demek ipleri eline aldın Bade Hanımcığım ha? İnşallah Arap saçına çevirip ikimizi de içinde boğmazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.